Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle P K X D oynuyoruz. Bugün e, pet takası yapıp güzel eşyalar falan kazanmaya çalışacağız. E, bir de oyun oynayacağız para kazanmak için. Ben para kazanıp şu yumurtadan almayı düşünüyorum. Bu yumurtadan alacağız zaten.
Ben suratımı değiştirdim.
Şu, para kazanıp bu yumurtadan almayı düşünüyorum. O yüzden para kazanmam lazım. Ben gidiyorum. Ben kalıyorum.
Hı.
Gideceğim. Sanki de. Evet, kardeşimi bekliyoruz. Şu an üstünü değiştiriyor. Hadi.
Bak suratımı değiştireceğim. Geldim.
Tamam. Hadi. Yine arkadaşlar kasabaya gidelim.
Evet kızım.
Evet. Hadi gelin sizlerle birlikte pet takası yapmaya başlayalım.
Kucak yok değil mi?
Hmm, bakalım bununla pet takası edebiliriz herhalde.
Ben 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 de şununla edeceğim. Ben ne ettim?
Bununla edecektim. Ama bununla etmişim.
Okey. <laughs>
Kardeşimle şu an pet takası yapıyoruz. Biz, bana ne verecek? Ben ona polis köpeğini vereyim.
Tamam, ben sana çok veririm.
O bana ne verecek acaba? Bana ne verecek?
Ben sana bunu veririm.
Hmm, efsanevi verdi ama ben bu polis köpeğini vermek istemiyorum.
O zaman
Hmm, neyse kardeşimle yapmayalım. Başka kişilerle yaparız artık. Ay, küsmüyorsun değil mi? Küsmedim.
ben sana neden ki?
Bakalım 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 bakalım.
Ben kimle yapsam acaba?
Hmm, kimle yapabiliriz? Doğum günü partilerinde daha çok oluyordu ama şu an doğum günü partisine gitmeyelim. Hatta şu an pet takası etmeyelim, onun yerine şey yapalım, oyun oynayalım. Hadi gelin oyun oynayalım.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün biz evet biz oyun oynayacağız ama canavar oyununa şimdilik giremeyiz değil mi abla?
Evet, canavar oyununda sürekli kaybediyoruz nedense.
Evet.
Hiç kazanamadık. Bir kez kazandık o kadar.
Evet, o kadar.
Araba yarışına girelim ya bence.
Bekle bekle beni. Allah beni beklesene.
Tamam, bekliyorum.
Kapının önünde bekle. Gel bak. Girme girme. Girme ki bitiyor. Ya bitiyor.
beş, dört.
Girdim.
Evet arkadaşlar.
Yüzü kapanmaz mı girince?
Yok, kapanmaz ki.
Hı. Evet.
İlk defa çektiği için kardeşim benimle giriyor diyor.
Evet. İlk defa bir hep kendisi çekiyordu, bu sefer benimle çekti değil mi?
Ben bunu seçeceğim.
Ayrıca bu ilk videomuz. Daha başlamadık bile.
Evet, ilk videom. Ben gaz yaptım.
Yapma, boş harcama bence.
Boş harcadım yanlışlıkla.
Evet, hiç kimse de bundan yok ama elmas motoru
Evet.
sadece birkaç kişi de var. Elmas motordan almayı çok istiyorum ama alamıyorum. Çünkü param yetmiyor.
Ben de. Ben de almak Ben ablamın arabasından almak istiyorum.
Elmas yetmiyor daha doğrusu. Hop. Kardeşim de para biriktirip ondan alacakken oyunun güncellemesi bitti. Aa! Şimdi siz görürsünüz. Ben bomba attım arkaya. Acaba kardeşime mi gelecek bomba? Aa, ben de oradayım.
Yok.
Merhaba.
Ben kutuyu bile geçtim.
Hop. Bakalım ne çıkacak kutudan.
Ne çıktım da?
Hop. Bana roket çıktı, kullandım. Hayır.
Ne oldu? Bomba mı geldi?
Hop. Evet. Ben de oraya bomba bir atayım. Bir bomba atayım. Hop. Oraya, şuraya geldi. Hop, yapışkanımızı da bıraktık.
Orada çıkarttı zaten.
O yapışkanı ben bıraktım Asilay.
Ya! Ben de sana kazayla bir şey yaparım.
Hop.
Önde.
Bomba. Bu sefer alamadık kutu ama neyse. Hadi yine arkadaşlar. Biz kazanacağız ve kardeşim ve ben kazanacağız. Birisi çok önde ilerliyor, o yüzden maalesef ki galiba kazanamayacağız. O birinci oldu.
Evet, o birinci oldu.
Hop.
Evet, evet.
Hayır.
Düştüm.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Bizim böyle kaliteli arabalarımız olmadığı için öyle.
Bombanın üstünde ben arkadaşlar ben bombanın üstünden atladım.
O bomba benim bombam değildi. Bomba atıp duruyorlar nedense.
Evet. Zaten hep de bomba çıkıyor.
Hop.
Değil mi abla?
O sefer ne çıkacak? Yapışkan çıktı. Salya çıktı.
Hayır. Hayır.
Ve kazandık.